Merhaba, bugün sizlere 2021 yılında yaptığım ve bir yılı aşkın bir süredir kesintisiz kullandığım evimin önündeki harici elektrik ve internet ihtiyacı olmayan tam bağımsız basit güvenlik kamera sistemimi tanıtmak istiyorum. Bu kamera sistemi enerjisini güneşten sağlıyor ve sisteme bağladığım lityum piller sayesinde geceleri de kesintisiz çalışıyor. Telefonuma indirdiğim Kala isimli bir uygulama ile dünyanın internet bağlantısı olan her yerinden kameraya bağlanıp canlı izleyebilir, fotoğraf ya da video kaydedebilir, kamerayı sağa sola 360 derece, yukarı aşağı ise 90 derece hareket ettirebilirim. Kamerada ayrıca hareket sensörü olduğu için etrafında bir hareket algıladığında sizi telefonunuzdan uyarabiliyor. Gece görüşü sayesinde de karanlıkta da siyah beyaz olarak net bir şekilde izlemeye yapılabiliyor ve istenirse kayıt da alınabiliyor. Kamera üstündeki hoparlörden yüksek sesle olmasa bile anons yapabilir, mikrofon sayesinde ise ortamı dinleyebilirsiniz. Bu IP kamerayı geçen sene A101'den 159 TL'ye aldım. Kullandığım güneş paneli ise 50 Watt gücünde. Hurdacıdan aldığım laptop çıkması 18650 lityum pilleri test ederek kapasitesi yüksek ve birbirine yakın, ayrıca iç dirençleri de birbirine yakın pillerin 12 adedini bir BMS yani batarya kontrol sistemi kullanarak yaptığım 3S4P pil grubunu 12 volt şarj edilebilir lityum akü olarak kullanıyorum. Solar şarj cihazı olarak piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz Çin malı no name yani markasız 10 amperlik bir şarj cihazı kullanıyorum. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bu şarj cihazının lityum akülere de uygun olması. İnterneti Alcatel marka Wi-Fi cihazı ile sağlıyorum. İlk başta telefoncudan hurda fiyatına aldığım yarı arızalı bir telefonun hotspotunu kullanıyordum. Ancak telefon ayda birkaç kere kendini kapatıyordu. Daha sonra bu mobil Wi-Fi cihazını aldım ve bir daha internet kesilmedi. İçindeki sim kart Türk Telekom'un en ucuz data hattı. 145 TL 6 ay yani 24 TL gibi aylık bir ücret ödüyorum. Bu sistem tam bağımsız olduğu için elektrik ve internet bağlantısı olmayan ancak mobil internet çeken her yerde güvenlik amacıyla kullanılabilir ve dünyanın her yerinden telefon ile bağlantı kurulup izleme ve kayıt yapılabilir. Basitçe önce lityum pil grubunu solar şarj aletine bağlıyoruz. Daha sonra güneş panelini yine solar şarj cihazına bağlıyoruz. Ayarlardan lityum aküyü seçmeyi ve yüke 24 saat enerji vermeyi seçiyoruz. Şarj cihazının ana yük çıkışını kullanmıyoruz. Kamerayı ve Wi-Fi cihazını şarj cihazının üstündeki USB çıkışlarına bağlıyoruz. Kamerayı daha önce telefonumuza indirdiğimiz Kala isimli uygulama üstünden Wi-Fi'ye bağlıyoruz ve sistem çalışır hale geldi. Aynı uygulama üstünden izleme ve diğer işlemleri yapabiliriz.
Tüm ekipmanı dış etkilerden korumak için yeterli büyüklükte kilitli kapaklı plastik bir mutfak kabına koydum. Sistemi tek parça haline getirmek için kutu profilden basit bir çerçeve yaptım. Bu çerçevenin güneş paneli takılacağı yerin açısı yaklaşık 36 derece. Tüm sistemi 2 adet büyük kelepçe kullanarak ve panel güneye bakacak şekilde bir aydınlatma direğine taktım ve yaklaşık 1,5 senedir kesintisiz kullanıyorum. Bazen arabamın tekerine köpeğini işeten komşuyu yakalıyorum, bazen tek teker yapan motorcuyu. Yeni yaptığım elektrikli araç şarj istasyonumun da güvenlik kamerası oldu bu sistem. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese mutlu, huzurlu günler dilerim.